Gecenin bilmem eksi kaç saatleriydi. Sesime ilk dem vurduğun o an, Mavilem. Farkındalığı vatansız bir bakış, iliklerime kadar işleyen, entarisi süzme baldan daha naif, İpekten sürmeli gözleri, vakitsiz bir geliş. Mavilem dediğim vakit, anla ki sanadır bütün özlemim. Kader denen ufuk çizgisinde sevdim seni. Ötesi bana ızdırap, nefesi yokluğundaki payım. Hangi zehri şaraptır bilmeden içtiğim mavilem. Düşüp de düşlerimde sevdiğim seni, vakitsiz kıyama doğru. Sabah ekleminde sarar her yanımı afitap ışıkları. Ey ankay aşk! Her zaman diliminde avdetini beklemekteyim. Yerde bırakıp da benliğimi sensiz olan her zamana ah izarım. Ne yana dönsem belirsizlik her yanım. Bağı hezar mavilem. Ey bülbül-ü rana, içimdeki bu bipayan sevgim sanadır. Gidişin canhıraşın ta kendisi, yüreğimin her zerresinde. Sen ki varlığında öyle cevali sonsuzdun mavilem. Artık gökler darul karar. Ey enhar aşkım. Ebhar sana, eflak sana, gül-i sahra sana emanet. Ben seni dar-u ukbada bekliyor olacağım, bekliyor olacağım.